Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben geldim. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir diyerek yine açılımımıza başlıyoruz bakalım. Evet. Şimdi bu tarafa eril çekeceğim arkadaşlar. Uymuyorsa tam tersini alabilirsiniz. Bu tarafa dişil. Önce birbirlerine biraz bakalım mesaj versinler. İkisi de birbiri hakkında ne düşünüyor? Ne yani şimdi bu böyle, ne anlamalıyız buradan? Çok tuhaf bir şey çıktı, ilginç. Tamam, o zaman üstlerine kart çekelim. Burada kıskançlık kartı da gözüme ilişmedi değil. Kıskançlık ve sevilme ihtiyacı. Aa, şaşırdım şu an. Bakalım eril enerji, dişil enerji mesajında ne söylüyor? Benim hayalim sensin dedi. İyi, çok güzel, sevindik. Dişil enerji, eril enerji için ne diyor? Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum var dedi. Allah Allah, dişil enerjiler bir şey mi bozdunuz siz? Aa, enerji mi değişmiş? Bakalım bakalım, belki de bugün başkalarına uyar. Belli mi olur? Şimdi eril enerji diyor ki benim diyor elim kolum bağlı diyor. Ben diyor çaresizim diyor. Ee, o yüzden diyor şu an senin için bir şey yapamam. Ee, beni reddetmenden çekiniyorum diyor. Bir de diyor benim hayatımda e, gerçekleşecek yol ayrımları var diyor. Bir durumu e, şöyle bağlı kaldığın, Bağlı kaldığım bir durumu diyor ben aslında reddediyorum diyor. Bir de engeller var. Sanki engellemeyi de mi reddediyor? Öyle bir durum var. Bu erilin hayatında bir bağ, bağ koparma olayları var. Kilitli kaldığı, işte böyle elinin kolunun bağlı kaldığı, çaresiz kaldığı bir duruma, durumu reddetmek istiyor. Ama aynı zamanda sizin de sanki engellerinizi de kaldırmayı reddediyor kızlar. E, yol ayrımı verdi burada. Kendini artık ön plana sunmak, yani kendini meydana koymak, ortaya atmak. Fakat bir, bir durumu var, bir esareti var. Ee, ben bir dönüşüm geçireceğim diyor. Nostalji kartı ile birlikte verdi. Fakat diyor benim üzerimde nazar var. Yıldız düşük, yıldızım düşük diyor. Keyifsizim, hep böyle yatasım var. Hiçbir şey yapasım yok. Hani sanki bir şey yapamıyorum, bir çaresizim. Gerçekten buradaki eril enerjinin üzerinde negatif enerji olur ya, bu ne? Eli kolu bağlı hapiste. Bir de nazar, e, negatif enerji, yıldız düşüklüğü ne oluyor yani? Ve peşinden yorgun hissetme çıktı. Yorgun hissetme. Şimdi bir tane çok iyi bir erkek var burada. Çok iyi bir erkeği düşünüyor. Bu iyi erkek onun hayatında arkadaşı olur, babası, abisi, kardeşi, iş arkadaşı birisi olur. Ya da dişil enerjinin hayatında biri olduğunu zannediyor olabilir. O yüzden de biraz e, sıkıntısı var galiba. Burada diyor ki ben sensiz kendimi kötü hissediyorum. Seninle ben bir şeyler yaşamak istiyorum. Gerçekten diyor şöyleyim. Yani şöyleyim diyor sensiz. Sen, seninle diyor iletişime geçmek istiyorum. Aramızdaki engelleri kaldırmak istiyorum. Çünkü diyor ben sensiz olmuyorum. Sensiz olmuyorum. Çok güzel. Fakat diyor bu bir iş hayatını verdi burada. İş hayatıyla alakalı diyor benim diyor bazı düşüncelerim. O konular benim e, aklımı diyor çok meşgul ediyor. Dalgınım ve düşünceliyim diyor. İş hayatımı ben ne yapacağım diyor. Galiba bazılarınız farklı farklı yerlerde çalışıyorsunuz. İş nedeniyle ayrısınız şu an. Öyle bir durum var ve bu da sanki aklı, sanki eril enerjiyi esir etmiş bir durum. Yani istemediği bir e, istemediği bir durum içerisinde. Mesela engelleri kaldırmamak istiyor. İşte o bir yerde sanki kalmak istemiyor. Ama bir şey de yapamıyor. Böyle bir durum. Peki dişil enerjilere bakalım. Dişil enerjilerde diyor ki ben evimdeyim diyor. Uyumu dengeyi sağlamaya çalışıyorum. Evimde diyor yani. Hani bir, birlikte diyor ev kuramadık biz diyor. Var diyor ben kendi evimin içerisindeki uyumu dengeyi sağlayayım diyor. Seninle bir ev hayalim var, bir yuva hayalim var diyor. Bu dönüşümümüzü birlikte tamamlayacağız. Bir, bir, bu zafer ikimizin zaferi olacak. Özellikle benim zaferim olacak diyor. Aa, dişil enerji evlenmek istiyor Eril'le. Ben diyor gözüm yollarda diyor sana bakıp duruyorum diyor. Hırs yaptım diyor. İletişime geçmemeni, senin iletişime geçmemeni hırs yaptım. Ayrıca da diyor e, öyle bakıyorum bakıyorum hani bekliyorum boş boş diyor. Hani konuşacaklarım var seninle. Fakat diyor karşımda muhatap yok. Senin diyor bana işte yollardan gelmemen, eylem yapmaman, hiçbir şey yapmaman beni diyor ciddi anlamda şizofrene bağlattı. Ruh sağlığıma zarar veriyorsun diyor. Ee, o zaman işte böyle düşünce de trip atıyor dişil enerji. Diyor ki madem öyle gel böyle. Sen bana gelmezsen diyor o halde diyor tamam ben de yalnız kalmayı isterim diyor. O zaman ben yalnız kalırım tamam diyor ya. Gelmiyorsan gelme diyor falan.
Ee, bu ha. Aa, burada bir tane eril enerji fazla çıktı ya. Allah Allah. Ona yanlış seçimler verdi. Kızlar, kızlar. Bu ara birisi, yani burada zengin bir beyefendi var, tamam mı? Yanlış seçimler diyor. Bakın buna dikkat edin. Önümüzdeki zamanlarda e, size bir teklif gelebilir. Ona yanlış seçimler verdi. Yani beklediğiniz erilden değil de başka birinden ve hali vakti yerinde zengin ya da zengin olmasa da hani böyle belki doyumlu hissettirmeye çalışan, hani sizi kazanmak için hissettirmeye çalışan bir beyefendiyle alakalı yanlış seçimler verdi. Kızlar buna dikkat edin ya. Burada error verdi gerçekten. Neden? Fedakarlık. Ee, yani bir fedakarlık. Mesela bir fedakarlık nedir burada fedakarlık? Yani şöyle mesela aman artık gelmeyecek benim de bir ilişkim olsun diye eğer böyle bir kendinizden taviz verecekseniz bunu yapmayın diyor arkadaşlar ya. Aa, ya da burada bir eril enerji, bir dakika ya, burada bir eril enerji, çünkü şurada da var iyi bir eril enerji, şurada da zengin bir eril enerji var. Fedakarlık, hazır asker, disiplin. Aa, bir dakika, bir beyefendi de sizin kavuşmanıza yardımcı olacak olabilir. Nasıl yani? Nasıl, ne anlamalıyız tam? Evet, iki şey çıkıyor kızlar. Ya size başka bir eril enerji çıkacak karşınıza. Ee, bu depresyonlu halde zaten onu sanırım gözünüz görmeyecek sizin. Ona yanlış seçimler verdi. Hatta size çok iyi görünmeye çalışır, çok hoş görünmeye çalışır, elinden geldiği kadar fedakarlık yapmaya çalışır, başınızı döndürmeye çalışır falan. Ama o beyefendiye yanlış seçimler verdi. Ona dikkat edin. Bir de başka senaryo çıkar mı diye bakıyorum. Hayır. Peki. Ya ben burada tatmin olmadım. Ben şey yapacağım. Ben katina açacağım. Ben bununla tatmin olmadım arkadaşlar. Eril enerji ne yapmak istiyorsam. Burada bazı eril enerjiler hasta olabilir. Bazılarının üstünde negatif enerji olabilir. Bazıları da bir çeşit bir bağımlılık yaşıyordur. Ee, bazıları dişil enerjiler engellemiştir. Bazıları eril enerjiler engellemiştir. Yani burada bir esaret gördüm. Sanki ömrünü tüketen, hani şöyle Bu eril enerjinin üzerinde negatif enerji çıktı arkadaşlar. Son günlerde çok dikkatimi çekiyor. Bilhassa on beş yirmi gündür çok dikkatimi çekiyor. Sanırım kavuşma anları yaklaştıkça kıskanç insanlar tekrar negatif enerji çalıştırıyorlar. Buradaki beyefendinin, yani buradaki eril enerjinin üstünde bazılarınızın, tabii hepsinin değil, gerçekten negatif enerji olabilir ki şu nostaljik aşkınıza dönmeyin diye. Çünkü burada eli kolu bağlı, çaresiz. Ee, nereden olabilir? Onun yerini, geldiği yeri de söyleyeyim. Eril enerjilerin reddettiği bir aşk varsa, yani eril enerjilerin istemediği, kalbini almak istemediği, hayatını almak istemediği ya da çıkartmak istediği, bir türlü çıkartamadığı bir birliktelikleri varsa oradan eril enerjiye bir negatif enerji uygulanmış olabilir. Ee, bu hani eski eski ilişkisi, işte atıyorum eski evliliğine, atıyorum eski ilişkisine, kime aşıksa ona dönmesin diye bir şey yapmış olabilir. Ama burada eril enerji kendisi hiçbir şey yaşayamıyor. Yani karşı cins olarak sadece aşık olduğu kişiyi istiyor, onunla iletişim kurmak istiyor fakat bir iş hayatı var önünde. O iş hayatıyla alakalı dalgın ve düşünceli. Eril enerji tam olarak ne yaşıyorsun? E dedim değil mi? Burada da fare var, burada da fare var. Fareler ömrünü tüketiyor bu eril enerjinin. Evet. E, bu eril enerjilerle dişil enerjilerin aralarında bir barışma olacaktı arkadaşlar akışa göre. Şimdi hani bu videoları e, iyi niyetler izlediği kadar kötü niyetliler de izliyor zaten. Biliyorsunuz işimizin en kötü yanı da o maalesef. Bir de artı eğer eril enerji birisiyle konuştuysa, birisiyle görüştüyse, ben aşık olduğum kişiye gitmek istiyorum falan dediyse, bunu ağzından kaçırdıysa ya da hissettirdiyse orada bir şeyler yapılmış olabilir. Hop nereye gidiyorsun gibi mesela. Böyle bir durumu var. İletişim kursa bu eril enerji aziz alın. Bu eril enerji iletişim kursa bütün sorunlar çözülecek. Fakat bir türlü o iletişimi kuramıyor. İletişimi kuramadığı, kuramamasının sebebi de elinin kolunun kalkmaması olabilir. İş hayatını düşünüyor olabilir. Hayatında başkası bir, biri mi var diye düşünüyor olabilir. Ama burada maalesef ona bakın, e, ay ben bir dondurayım önce. Aa ben açayım bunu izle, şey dinleyin arkadaşlar. Bugün ezan bir farklı okunuyor. Farklı bir müezzin okuyor sanıyorum. Böyle uzata uzata okuyor ama güzel okuyor. Ve ben videoyu bekletirsem çok uzayacak. Video atabilir. O halde dinleyin bir taraftan. Ben de bu şekilde bir anlatacağım. Ee, belki şifa olur inşallah. Hmm, diyeceğim o ki buradaki eril enerji bir şeyler kaybetmiş. Zaman kaybediyor. E, bir birliktelik kaybediyor. Muhtemelen para, pul, iş bir şey kaybetti ya da kaybetmekten korkuyor. Çünkü burada farelerle etrafında olumsuz enerjiler olduğunu, e, para kaybı, iş kaybı, sağlık kaybı gibi gibi bir e, şeyler olduğunu, yaşadığını ya da bunların olmasından korktuğunu, hani sanki işim aşkımıza engel, e, Seni kazansam işimi kaybederim. İşimi kazansam seni kaybederim. Ama hani iletişim de kurmak istiyorum, sana anlatmak istiyorum. Fakat bunu da yapamıyorum. Çünkü üstünde bir ağırlık var, bir ağırlık var. Biraz şifalanması lazım. Paraya bakıyor, kareye bakıyor. Böyle beklediği büyük bir para sanki. Biraz yıldız düşüklüğü çıktı burada kendine. Gerçekten bir kendine kızan bir eril enerji var. Yani kendine kızıyor bir şekilde. Ha, yapamam diyor. Egom izin vermiyor. Ha, yıldız düşüklüğü çıktı. Şey, yıldız ters döndü. Şöyle söylüyor eril enerji. Yapamam, egom izin vermiyor. Sebep? Beni artık saymazsın ki. Beni eskisi gibi sevmezsin ki. İşte bana eskisi gibi kalbini açmazsın ki. Ya bakın burada dedi ki ben dedi elim kolum bağlı çaresizim. Seninle iletişim kurmak istiyorum. Sensiz kendimi çok kötü hissediyorum. Ancak dedi senin tarafından reddedilmekten korkuyorum. Yani senin tarafından reddedilmekten korkuyorum. O yüzden hani bir yerden bağımı kopartamadığım için senden de kopartmak zorundayım. Hani ben bir yerden bağımı kopartamadığım için senden bağımı kopartmak zorundayım. Çünkü ben dedi benim dedi böyle hapis, hapis yani şey hapis derken demir parmaklıklar var burada. Artık üzerinde negatif enerji mi var yoksa bir süreci mi var bilmiyorum, öyle bir durum. Beni dedi reddetmenden çok korkuyorum. İletişim kurmak istesem de dedi işim kariyerim öne geçiyor. E, reddedersen egom sarsılır. Yapamam, egom izin vermiyor. Burada da şöyle söylüyor. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. Belki evlidir arkadaşlar. Mezar verdi ya. Ya burada da kartlar uyarıyor. Diyor ki yani sen bazen tercih yapamazsın. Bazen bir şey istiyorsan onu alırsın arkadaşlar. Tercih hakkı olmamalı. Yanlış bir şey yapıyor burada. Aile, sevgili, aşk, mantık, kariyer, iş vesaire vesaire. Olmaz, bu yanlış. Burada bitirmesi gereken, sonlandırması gereken bir durum var. Çünkü kendi ömründen gidiyor. Kendi ömrüne yazık. Kendi hayatına yazık. Bakın çok mağdur hissediyor kendini. Diyor ki seninle sohbet etmeyi özledim. Seninle koklaşmayı özledim. Seninle her şeyi yapmayı özledim. Fakat diyor kariyerim düşünüyorum. İş hayatımı düşünüyorum. Dalıyorum, dalıyorum, gidiyorum. İşin içinden çıkamıyorum diyor. E bir de red görme korkusunu eklersek. E, burada yanlış bir yol üzerinde. Yani seçim olmaz. Aşkta seçim olmaz. Birisini seviyorsanız seviyorsunuzdur zaten. Bitmiştir. Onu kazanmaya çalışırsınız. Fakat bunu kazanmak için bir şey yapamıyor. Gerçekten negatif enerjide olma ihtimali var. Fakat kendisi bunun farkına varmıyordur eril enerjiler. İşte iş güç kariyer, ay halsizim de, ay hastayım da, ay ben yetersizim de zaten e, vesaire vesaire. Ee, biraz arınması gerekiyor bu eril enerjinin.
Çünkü burada dedi ki durmakla bir şey olmaz, yaparsan kazanırsın. Çapa. Güvenmiyor, ararsa, yazarsa kabul etmey- etmeyeceğinizi zannediyor, güvenmiyor. Burada bakın çapa geldi kendisine. Yani o güven var aslında. Ya bir, bir şey söyleyeyim mi? Buradaki eril enerji bir durumdan kaçmak istiyor arkadaşlar. Arkasına bakmadan kaçmak istiyor. Sanki zarar görüyor bu insan. Diyor ki ama benim zaferim çok çok böyle meşakkatli, çok zor yollardan geçiyor. Birisiyle olmak ya da sizinle olmak. Birisine dönmek ya da size dönmek. Ee, olabilir mi? Yani aile, sevgili, aşk, mantık. Şimdi Mida çıktı burada. Mida'yı ben burada dişil enerji olarak anlatmak zorundayım. Mida burada şeyi anlatıyor. Ee, eğer eril enerji dişil enerjiyi ihanet ettiyse Mida burada bunu anlatıyor. Hani eğer ihanet ettiyse, Mida'yı kızdırdıysa Mida'nın kavgalarından korkuyor. İletişim kurmak istiyor fakat Mida'nın kavgalarından korkuyor. Dönecek yoksa diyecek. Diyor ki hatta Aral biraz fedakar bir karakterdir. Böyle ailesi, çevresi için elinden gelenin fazlasını yapar. Muhtemelen aşkı o şekilde e, yarım bıraktı. Dönmek istiyor olarak verdi ve dedi ki bir daha seni hiç aldatmayacağım, üzmeyeceğim. Aslında çok iyi niyetli bir karakterdir ama dozu kaçırır. Yani enerjiyi sürekli başka yere akıtır. Aşk hayatını mahrum eder ki burada kendisi mahrum olmuş. Çok fazla aşk hayatından yoksun kalmış. Yani kendi kendini mağdur etmiş aslında. Korkuları var, kaygıları var. Çünkü Mida nasıl, yani Mida'yı burada ben dişil enerji olarak anlattım. Hani nasıl tepki verecek ya reddederse olayı var. Bir de onun haricinde yanlış birinin, yanlış birisi de olabilir bu erilin hayatında. Yani hani sanki size gelse işte dişile gitse dişil kabul etmeyecek de orada başka bir tane dişil var da onu çok kıskanıyor da ona dönmek zorunda ya da onunla olmak zorunda gibi bir şey. Burada da zaten Mida'nın ekürüsü Parsadra dişile yansıdı. Alyans ters döndü. İşte evliyseniz birisi yüzünden ayrılıyorsunuz. Ya da bir ilişkiniz varsa birisi yüzünden ayrılıyorsunuz. Ya da zaten ayrıysanız yine ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi kızlara söylüyorum. Kızlara dedi ki hayatına dedi yeni birisi girmek isteyecek. Ee, yeni biri, yeni bu böyle çok zengin, çok böyle takım elbiseli zengin falan biri bu. Aa, kariyer sahibi olabilir. Ee, hatta Neyse, detay vermeyeyim. Resme bakıp detay verecektim. Hayır dedi, o yanlış seçim dedi. Sen çok büyük bir hata yapacak, yapmak üzeresin. Sakın dedi, hani boşum, zamanlarımı boş geçiriyorum. Yeter artık yani, bu nasıl olsa gelmeyecek. Benim de ömrümden gidiyor. Bana da yazık, benim de sevilmeye ihtiyacım var. Benim de romantizm yaşamaya ihtiyacım var diye eğer düşünüp birisini hayatınıza almak isterseniz ona yanlış seçimler verdi. Çünkü dedi ki burada sevdiğin sana gelecek. Yani sevdiğin dedi gerçekten seni temiz ve koşulsuz bir aşkla seviyor ve o sana gelecek. Buna sevinmelisin dedi. Yani bir burada kızların başkasına yer vermemeleri gerekiyor. Tabii hepiniz midir bilemem. Onu bireysel bakımlarda daha iyi anlarsınız. Şimdi eril enerjinin de bir tane iş hayatı var burada. İş hayatındakiler Allah'ım bu nedir veya dişil enerji burada. İnanılmaz bir paracı, inanılmaz bir paracı. Patronu olur, iş ortağı olur. Ona acı veriyor arkadaşlar. Böyle sanki kaçmak, gitmek, kurtulmak istiyor fakat yapamıyor. Yani burada henüz size bir kavuşma yok. Bir çözüm anahtarı gelecek ama. Yani yeter ki burada dişil enerjiler hayatlarına başkasını almasınlar. Ee, burada eril enerjinin size dönmesini söylüyor kartlar. Ancak şu an hem ego yapıyor, kabul görmez diye, sizin tarafınızdan kabul görülmez diye, hem aile, iş, mantık, sevgili hepsi, hepsi birbirine karışmış. Bunu kendisi yapacak. Kendisi hayatını ve sizi güzelleştirmek için bir şey yapacak arkadaşlar. Bakıyorum, bakıyorum hala. Yok, bu kadar çiçekler de bitti. Anahtar, çiçekler, ağaç. Yani buradaki eril enerji e, şimdi değil, daha sonra gelme ihtimali var. Ve güvenli bir şekilde de ilerleme ihtimaliniz var. Peki bakım sonrası eril enerjiden bir tane mesaj alalım. Seni seviyorum dedi. Dişil enerjiden bir tane mesaj alalım. Seni unutmadım, unutamıyorum dedi dişil enerji. Onun için bu kadar depresyonda. Onun için hayatına hiç kimseyi almamış. Seni seviyorum. Seni unutmadım, unutamıyorum. Çok güzel bir aşk var. Ama işte aile girmiş, kariyer girmiş, e, negatif enerjiler girmiş maalesef. O yüzden biraz uzayacak arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız da böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.